Balıkçı ile karısı. Bir zamanlar deniz kenarında küçük bir kulübede yaşayan bir balıkçı ve karısı vardı. Balıkçı bütün gününü balık tutarak geçirirdi. Bir gün bir altın balık yakaladı. Ancak onu çektiğinde balık, "Lütfen yaşamama izin ver. Ben gerçek bir balık değilim. Büyülenmiş bir prensim. Eğer gitmeme izin verirsen istediklerini yapacağım" dedi. Balıkçı kabul etti ve altın balığı serbest bıraktı. Evine giderek olanları karısına anlattı. Balıkçının karısı açgözlü, hiçbir şeyden memnun olmayan biriydi. Heyecan içinde bağırdı. "Niçin balıktan bir dilek dilemedin? Eminim yerine getirirdi. Şimdi git, bizim için büyük bir ev iste" diye bağırdı. Balıkçı bir şey diyemedi. Hemen denizin kenarına koştu, altın balığa seslendi. "Ey altın balık, denizlerin prensi, lütfen bana yardım et." Balık az sonra su yüzeyinde göründü. Balıkçı ona karısının dileğini söyledi. Altın balık, "Peki, öyle olsun" dedi. Gülümseyerek denize daldı. Balıkçı eve döndüğü zaman karısını çok güzel bir evin önünde gördü. Kadın çok mutluydu. Balık sözünü tutmuştu. Küçük kulübeyi muhteşem bir eve çevirmişti. "Oh, ne kadar güzel bir evdi ve burada mutlu bir şekilde yaşayabiliriz." Balıkçının karısı başını salladı. Bu kadarcık şeyle mutlu olunur mu hiç? Balıkçı ve karısı rahat bir hayat sürdürmeye başladılar. Fakat kadın bir türlü mutlu olamıyordu. Bir gün karısı, "Kocacığım, bu ev bizim için çok küçük. Lütfen balığa git ve taştan bir kale iste" dedi. Balıkçı gönülsüzce sahile gitti. Bir müddet orada durdu ve bağırdı. "Ey altın balık, lütfen dinle." Altın balık bir süre sonra göründü. Fakat bu kez biraz kızgın görünüyordu. Balıkçı, "Efendim, karım taştan bir kale istiyor. Lütfen onun dileğini yerine getir" dedi. Balık dileği yerine getirdi ve dibe daldı. Balıkçının yeni evi kocaman bir kaleydi. İçeride pek çok hizmetçi karısının emirlerini yerine getiriyordu. Büyük odalar birbirinden güzel döşenmişti. Kalenin içinde büyük bir bahçeleri vardı. Çiftlikleri de vardı.
Balıkçı karısına bakarak, artık bu kalede sonsuza kadar mutlu yaşarız, öyle değil mi? Ancak birkaç gün sonra karısı yine söylenmeye başladı. Şimdi de sarayda yaşamak ve bir kraliçe olmak istiyordu. Balıkçı istemeye istemeye yeniden sahile gitti. Altın balığa karısının yine bir dileği olduğunu söyledi ve dilek yerine getirildi. Balıkçı geri döndüğünde kale saraya dönüşmüştü. Karısı da bir kraliçeydi artık. Balıkçının karısı büyük bir tahtla bir kraliçe gibi oturuyordu. Balıkçı, karıcığım şey yani güzel kraliçem dedi. Artık bir kraliçesin. Bundan sonra muhteşem bir hayat yaşayacağız, değil mi? Dedi karısına. Ancak karısının istekleri bitmiyordu. Oh hayır hayatım, daha büyük bir ülkenin hükümdarı olmak istiyorum. Balıkçı sahile gitti ve altın balığa, karım kraliçe olmaktan yoruldu, hükümdar olmak istiyor dedi. Altın balık dileğini gerçekleştirdi. Balıkçı geri döndüğünde karısını hükümdar olarak tahta otururken buldu. Ancak açgözlü kadın bir türlü halinden memnun olmuyordu. Kadın şimdi de imparator olmak istiyordu. Balıkçı karısına açgözlülüğünü bırakmasını söyledi. Ancak karısı imparator olmakta son derece kararlıydı. Zavallı balıkçı bir kez daha kıyıya gitti ve altın balığa karısının istediğini söyledi. Altın balık, evine git dedi. Karım bir imparator oldu bile dedi. Balıkçı geri döndü ve karısını bir imparator olarak buldu. Birkaç gün daha geçti ve kadın başka bir şey istemedi. Ancak bir sabah güneşin ışıkları onu uykusundan uyandırdı. Bu yüzden güneşi kontrol edebilmek için tanrı olmayı diledi. Böylece balıkçı tekrar sahile gitti. Kıyıda durdu ve "Ey altın balık, lütfen dinle beni" dedi. Altın balık suda göründü. Balıkçı tereddüt içinde, "Şey, karım şimdi de tanrı olmak istiyor" dedi. Dileği duyan altın balık, balıkçının karısına bir ders vermeyi düşündü ve evine git balıkçı dedi. Bir daha da buraya gelme, bu senin son dileğin hakkındı. Dileğin yerine getirildi diyerek denize daldı. Balıkçı eve döndüğünde gözlerine inanamadı. Saray yeniden eski, küçük, bakımsız kulübeye dönüşmüştü. Balıkçı ve karısı hatalarını anladılar ama artık çok geçti. Her ikisine de iyi bir ders oldu.